Selamünaleyküm sevgili dostlar. on bir Kasım günlerden cumartesi arılığa geldik. Yalancı anaya dönmüş bir ana arımız vardı ve onu kutudan ana arı vererek kurtardık. Sıkıştırma yaptım ve ana hızını alamadığı için yavruya devam ediyor. Bu yüzden de beslemeyi ihmal etmiyorum. Havalar güzel dostlar, görüyorsunuz. yirmi yirmi beş derece. Eğer stok kontrolü, yani stoğunda sıkıntı olan arılarınız varsa bu şekilde besleyebilirsiniz. İçine çok çerçöp attığım için boğulma tehlikesi yok. Ama geceleri çok on derecenin altına düşüyorsa buzdolabı poşetiyle vermenizi tavsiye ederim. Bu şekilde gördüğünüz gibi köpüğü kemirmesinler diye de çuval üzerine zımba yaptım köpüğün. Çerçeve, bildiğiniz çıta, arılar alttan rahatça gezebiliyor. İleriki soğuklarda dostlar bu şerbetliği alıp iyice arıyı darlayacağım. Görüşmek üzere. İnşallah cümlemizde kayıpsız bir şekilde kışı atlatırız. Bu havada arıların uçması iyi değil aslında dostlar. Mevsim normallerin üzerinde sıcaklıklar. Gerçekten eskisi gibi kışlar olmuyor. Arılar da inşallah bu duruma adapte olur. Görüşmek üzere dostlar. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın inşallah. Bakın bunlar yeni çıkan yavru arılar. Üstlerinden de belli oluyor. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.